Ya sen neler anlatıyorsun, neler yaşamışsın böyle?
Sorma. O aileden kurtulduğum için o kadar mutluyum ki.
Kızın durumu nasıl peki?
Bilmiyorum. Yani kimseden bir ses çıkmadığına göre iyidir herhalde. Ama ben sadece annemi düşünüyorum. Ya yıkıldı resmen, bir gecede yaşlandı.
Ya bu Ömer böyle bir adam mıydı?
Yo, hiç değildi işte. O ailenin en düzgünü, en iyisi, en merhametlisiydi. Beni de bu şaşırtıyor. Ya onu da geçtim. Annemin gözünün içine bakıyordu. Yani böyle bir şey nasıl yaptı? Bilmiyorum, aklım almıyor.
Kimsenin göründüğü gibi olmadığına iyi bir örnek işte.
Yani ama herkesten beklerdim. Ömer abiden beklemezdim.
Herkes derken beni kastetmiyorsun herhalde.
Saçmalama Giray.
Sütte leke var, bende yok.
Aman canım, zaten olmasın. Benim bir ihaneti, bir yalanı daha kaldıracak gücüm kalmadı artık.
Sevgilim, bunca zaman ben seni aramışım, sonunda bulmuşum. Sen benim gözümün bebeğisin, üzer miyim seni hiç? Ya sen boş ver zaten Ömer falan. Sonuçta Fatih'in amcası değil mi o?
Doğru. Soya çekim herhalde.
Yani demek ki bunlar da yalan dolan, aldatma hep huy olmuş. Ya canım aslında ben sana bugün bir şey söylemek için seni çağırdım ama bu yaşadıklarından sonra nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Ne oldu?
Kızmayacaksın ama söz ver.
Giray korkutma beni, bir şey mi oldu? Ne oldu? Nasıl yani?
Yani bir sürü bir şey yaşadın. Belki zamanı değil. Annen için de çok üzgünsün ama ben daha fazla bekleyemedim.
İnanmıyorum.
Benimle evlenir misin?
Ne diyeceğimi bilemedim.
Yani eğer bu teklifimi kabul edersen beni çok mutlu edersin. Gel yaşadıklarını geride bırak. Birlikte yeni bir hayata yelken açalım. Ne dersin?
Evet.
Beni çok mutlu ettin. İşlem tamam. Yüzük takıldı. Evet. Sonunda istediğimiz oluyor.